Merhaba arkadaşlar. Bir önceki dersimizde Enter, Spacebar, E S C ve F tuşlarına basılıp basılmadığını ConsoleKeyInfo yapısıyla göstermeyi anlatmıştık. Bu derste ise C T R L, Alt ve Shift kombinasyonlarının gösterilmesinden bahsedeceğiz. Ama ConsoleKeyInfo yapısı tek başına C T R L, Alt ve Shift tuşlarına basılıp basılmadığını algılamaya yeterli olmadığı için ConsoleKeyInfo yapısının Modifiers özelliğini kullanacağız. Şimdi örneğimize geçelim. Öncelikle ConsoleKeyInfo türünde tuş bilgisi isimli bir değişken tanımlıyoruz. Ve mesajımızı verdirelim. Bir tuşa basınız diyelim mesela. Ve bu mesajda, mesajdan sonra da tuş bilgisini console ReadKey ile okutalım. Şimdi kontrollere geçeceğiz arkadaşlar. Burada da tuş bilgisinin modifiers özelliği ve console modifiers alt tuşu eşit değilse sıfıra, yani bir ise, yani sonuç doğruysa console write alt artı yazdırdık. Şimdi burada tam olarak şunu yaptık arkadaşlar. Ee, alt tuşuyla birlikte özel bir tuşa basılıp basılmadığını sorguladık. Eğer basıldıysa, yani eşit değil sıfır veya buraya eşit eşit bir de yazabiliriz. Eğer basıldıysa alt artı yazdık. Buradaki değeri de zaten if'lerin en sonunda çıktı olarak koyacağız. Alt artı mesela A'ya basılı diyelim. Alt artı A olarak çıktısını verecek bize. Şimdi diğerleri için yapalım bunu. Tekrar parantez açıp tuş bilgisinin modifiers'ı diyoruz. Ve console modifiers kontrol tuşu ise console write'a C T R L artı diyelim. Ve shift tuşunun için de bunu yapalım.
Evet arkadaşlar, şimdi Alt, C T R L ve Shift tuşları için bu sorgularımızı bitirdik. Sonucu yazdıracağız ekrana. Console write line diyoruz. Tuş bilgisinin key özelliğini string'e çevirerek artı tuşuna bastınız diyoruz arkadaşlar ve programı durduralım. Bekletelim. Şimdi çalıştıralım arkadaşlar. Bir tuşa basınız dedi. Bakın C T R L'ye bastım şu an. A'ya bastım. C T R L A tuşuna bastınız dedi. Burada bir de simge çıktı. Bunu da engellemek için arkadaşlar tuş bilgisi console readkey'de buraya true yazdığımızda bunu engelleyebiliyoruz. C T R L D bakın hiçbir şey çıkmadı. Bir tuşa basınız diyor. C T R L C'ye bastım. Programımız kapandı. Ama biz bunu kodlarımızın en başına bu kodu yazarak engelleyebiliriz. Şimdi tekrar çalıştıralım. Bakın C T R L C'ye bastım ve C T R L C tuşuna bastınız diye mesajımı, mesajını verdi. Tekrar çalıştırıyorum. Shift A, Shift A tuşuna bastınız dedi. Tekrar çalıştırıyorum. Bir de Alt'la yapalım. Alt K, Alt K tuşuna bas, bastınız dedi arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.